Çocuklar Mutlu Olsun Yeter Derneği bir yardım platformu. Birebir hayat hikayeleriyle ilgilenen ve ihtiyaç sahibi ailelerle destekçiler arasında köprüler kuran Çocuklar Mutlu Olsun Yeter Derneği, köy okullarına ve Doğu, Güneydoğu bölgesindeki okullara düzenli olarak yardımlar ulaştırıyor. Elif Bulut, üçüncü çocuğundan sonra evde fazlaca birikmiş olan bebek kıyafeti, oyuncak, bez gibi bebek malzemelerini değerlendirmek istiyor. Ve sosyal yardımlaşma platformunun tohumları bu düşünceyle atılıyor. Etrafındaki insanlara ihtiyaçları olup olmadığını sormaya çekinen Bulut, bundan tam altı yıl önce sosyal medya hesabı açarak evdeki tüm malzemelerinin fotoğraflarını çekerek yüklemeye karar veriyor. Aynı gün mesaj kutusunda tam sekiz ihtiyaç sahibinin yazdığını görünce yardım ve destek meselesini ilerletmek üzere harekete geçiyor. İlk sekiz kişiye ihtiyaçlarını tamamen gönderen Bulut, ihtiyaç sahiplerinin ellerine ulaşan kargolarla beraber kendisine gelen geri dönüşlerle bu işi devam ettirmek istediğine karar veriyor. Evimde çocuklarımın bir sürü kıyafeti bulunuyorken sırf modeli veya rengi hoşuma gittiği için fazla fazla alırken başka evlerde çocuklarının giyecek kıyafeti olmadığı için üzülen anneler olduğunu anladım diyor. Zamanla sayfasına elindeki fazla malzemeleri ihtiyaç sahiplerine göndermek isteyen kişiler de başvurmaya başlıyor. Bir yıl boyunca ihtiyaç sahipleri ve ellerindeki fazla malzemeleri paylaşmak isteyenler arasında köprü kuran Bulut'un sayfası, köy okullarında görev yapan öğretmenlerden gelen mesajlarla farklı bir yere evriliyor. Elif Bulut, köy okullarındaki çocukların hikayelerini duydukça her çocuk eşit yaşamalı, ben de bunun için elimden geleni yapmalıyım dedim diyor ve ekliyor. Çocukların temel ihtiyaçları eşit şartlarda karşılanmalı fikriyle etrafımda ihtiyaç sahibi aileler bularak evlerine gitmeye, onlarla sohbet etmeye ve ihtiyaçları bizzat götürmeye başladım. iki bin on yedi yılından beri her gün mutlaka beş eve ziyarete gidiyorum. Bulut, yardımlaşma platformundan Çocuklar Gülsün, Mutlu Olsun Yeter derneğine evrilen süreci anlatırken karşılaştığı farklı hayatları da anlatıyor. Çocuklar Mutlu Olsun Yeter Derneği, Ceylanpınar ilçesi Mengalan Göçer Köyü'nde bulunan çocuklar için yaş pasta ikramında bulundu. Dernek üyeleri Öğretmenler Günü projesi kapsamında gönüllü öğretmenlerin sınıf öğrencileriyle hazırlattığı yaş pastaları köy çocuklarına ulaştırdı.